Hayatım burası çok güzel.
Beğendin mi?
Evet, beğendim.
Allah! Şimdi Monte Carlo'da olacaktık, şu yaşadıklarımıza bakar mısın?
Ömer, ben hiç tatilinde değilim şu anda. Nursema için o kadar endişeliyim ki içim hiç rahat değil.
Bir şey olmaz diyeceğim ama ne bileyim. Abimle yengemi tanımıyor musun? Başka ne yapabilirler ki?
Ya ben de yapabileceklerinden korktuğum için bunu söylüyorum Ömer. Pembe Hanım'ın yüzündeki o ifadeyi gördüm ya bu akşam. Bana yetti yani.
Bir şey olmaz, merak etme.
Ya benim anlamadığım, isteyerek evlenmiyor mu Nursema? Yoksa yine zorla evlendiriyorlar mı bu kızı Ömer?
Yok ya, istiyordu. Yani ben öyle biliyorum. Ama ben Firaz'la birkaç kere böyle buluştuğumda sanki aklında Nursema vardı gibi yani. Onu hissettirmeye çalışıyordu bana.
Allah Allah. Nursema'nın kafası karışık o zaman.
Belki de. Abimi görmedim mi ya? Adam kalpten gidiyordu resmen.
Zavallı kız ya. Belli ki biraz kafası karışmış yani. Kafası başka yerde, aklı başka yerde. Dilinden başka bir şey çıktığına göre.
Öyle mi diyorsun?
Yani stres anında böyle şeyler olur. Ne olacak peki şimdi?
Vallahi dediğim gibi Kıvılcım, bizim evi biliyorsun. Şimdi bu gece büyük bir fırtına kopar evde. Sabah kalkınca hiçbir şey olmamış gibi davranır herkes. Her şey süt liman.
Umarım çözülür sorunsuz. Ben bir Sevilay'ı arayayım.
Ya Sevilay'ı niye arıyorsun ki hayatım? Ne yapacaksın? Annen şu an uyuyordur. Rahatsız etme kimseyi. Kafanda ne varsa lütfen bir süreliğine durdur. Baş başa kalalım.
Aramayayım mı?
Arama.
Metehan nerede bu arada?
Vallahi o da kaosu fırsat bildi. Arkadaşlarıyladır herhalde.
Hmm. Baş başayız yani.
Sen, ben ve meleğimiz.
Adama bak ya. Firaz'a şirkete gelmeyeceksin diyor. Sen kimsin be?
Onlarda güç zehirlenmesi var.
Ben onları bir zehirlerim, kendilerine gelemezler. Sen benim oğlumu azarlayacağına önce kendi kızına sahip çık.
Onlar gizli gizli görüşüyor muymuş?
Ay ne bileyim ben, Firaz bu. Kendi oğlum yapmaz diyemiyorum ki.
Vallahi şaşırdım, ne diyeyim.
Gökhan şunu ara bir daha.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Kapalı.
Ha işte klasik Firaz. Ortadan yine kayboldu.
Yazık, kız arkadaşı ne yaptı? Belki onun yanına gitmiştir.
Ya kızın yüzüne bakamadım ki. Ben Firaz'ı zapt etmesem kızı nişandan alıp kaçıracak.
Bizimkini biliyordum da Nursema'nın gönlü olduğunu bilmiyordum.
Aman onun gönlü bassın. Kimin umurunda? Bulmuş kendine göre bir imam. Sus otur işte. Yaptığı şeye bak. Neredesin sen?
Geldim işte.